İHH İnsani Yardım Vakfı olarak İdlib'in kuzeyinde inşa ettiğimiz briket evlerin bulunduğu bölgedeyiz şu anda. Arkamda görmüş olduğunuz briket evler yapımı tamamlanıp ailelerin yerleştirildiği briket evler. Buradaki yaşayan aileler daha öncesinde çadırdaydı. Bu briket evlerin yapılmasıyla birlikte evlere yerleştirildiler. Bu tarafta görmüş olduğunuz yapımı devam eden briket evlerimiz. Bu briket evlerin yapımı tamamlandıktan sonra civarda çadırlarda yaşayan aileler bu evlere yerleştirilecek. Daha sonra onların bulunmuş olduğu çadırların olduğu bölgede briket evlerin yapımına başlanacak. Şu an gördüğünüz gibi briketlerimiz hazır. Çalışmalar devam ediyor. Şu anda içerisine aile yerleştirmiş olduğumuz bir tane briket evimizi ziyaret edeceğiz.
Babası vefat etti. Yetim çocuklar. Girebiliriz.
كيفك عمو؟ كيفك عمو؟
Selamünaleyküm.
عمو يا هلا يا هلا.
Bunlar 3 gün yolda kaldılar. Çünkü yer bulamadı, çadır bulamadı.
أنا اسمي دعاء، عمري 12 سنة. كنا قاعدين ببيت واضطرينا من القصف، طلعنا لهون، وهلق ساكنين ببيت أنا وبابا وماما وأخواتي ثلاثة، وهلق أنا بالمدرسة صف الرابع.